Herkese merhaba. Bu Minecraft'ta M L G Challenge yapıyoruz lan. Evet, şimdi ilk su kovasıyla atlayacağız. Evet, şu beyaz noktaya atlayacağız. Bu arada su kovası geldi. Hemen hadi. Oo, oo, bir an yapamayacağım diye çok korktum var ya. Yapam Evet, şimdi yine atlayacağız. Şu siyah noktaya bakalım. Oo, yatakla atlayacağız bakalım. Oğlum çok uzaktan atlayabilir miyiz ha? Oo, oğlum ölüyordum ha. Harbi ölüyordum, şaka yapmıyorum ha, ölüyordum. Vallahi. Evet, şimdi şu e, mavi noktaya atlayacağız. Ha, orman meyvesi, o zaman çime, çime atlayalım. Aynen. Atlayalım şu çime. Oo. Oğlum bir an yiyor gibi yaptı ha, ölüyorduk ha vallahi vallahi. Evet, son adıma geldik arkadaşlar. Bakalım kırmızının oraya. Oo, hocam. Oo, bir de Ender Pearl. Of. Biraz da kolay ya. Kolay atlayalım bakalım. Hop. Atladım. Hop. Yaptım işte bu. Yine challenge yaptık arkadaşlar. Yine yaptık lan. Hadi görüşürüz lan.